Eski tip ehliyetler bir ay sonra geçerliliğini kaybediyor. Eski tip sürücü belgesi kullanmaya devam edenlere 31 Temmuz'a kadar vakit tanınıyor. TV41 mikrofonumuzu bilgi almak için Kocaeli İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü İlhan Eser'e uzattı. Eser, belgelerini yenilemeyenlerin para cezası alacağını açıkladı.
Ehliyetler sürücü belgeleriyle değiştirilmesi lazım 30 Temmuz'a kadar.
O değişmezse ne kadar cezası?
Muhtemelen şu anda kesin bir rakam yok ama para cezasıyla cezalandırılacak.
Ve bu ciddi bir rakam olduğu söyleniyor.
Ciddi bir rakam olduğu söyleniyor, evet.
Yığılma olmaması için buradan çağrıda bulunur musunuz vatandaşlara? Çünkü yığılma olacak. Son günü bekleyecekler.
Bizim vatandaşlarımıza biz özellikle Büyükşehir Belediye'mize mobil araç aldık. Vatandaşlarımıza köylere gidiyoruz. Ehliyet ve kimliklerin değişimiyle ilgili. Bu arada da bu fırsattan yararlanarak şimdiden vatandaşlarımız 30 Temmuz'a kadar ehliyetlerini değiştirebilirler. Sürücü belge 15 lira.
Ehliyet değişimi ne kadar ücreti? 15 lira. Ne gerekiyor efendim bunun için?
Ehliyet değiştirmek için sağlık raporu, biyometrik resim ve 15 lirada bulunduğu yerden bankalara yatıracak. Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası'nın olmak üzere.
Sağlık raporu aile hekimine geçerli herhalde.
Tabii geçerli. Sürücü belgeleri kimliğe taşıdığım zaman kimlik sürücü belgesi yerine de geçiyor.
Yani taşımanıza gerek yok ehliyet belki.
Ehli sürücü belgelerini taşımaya gerek kalmıyor.